Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler. Beşiktaş'tan forvet hamlesi, prensip anlaşmasına varıldı. 2020-2021 sezonunu çifte kupa zaferiyle tamamlayan Beşiktaş'ta gelecek sezonun transfer çalışmaları da şimdiden başladı. Ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek olan siyah beyazlar geniş ve kaliteli bir kadro kurmak için kolları sıvadı. Beşiktaş transferde ilk bombayı patlatıyor. Siyah beyazlar Sergen Yalçın'ın ısrarla istediği, Trabzonspor'un da peşinde olduğu Georgios Giakoumakis'in işini bitiriyor. Yönetici Ertal Torunoğulları kutlamaların ertesinde hemen Amsterdam'a gitti. Ailesini bile görmeden Venlo şehrine geçti. Burada Ocak ayında ikna etmeyi başaramadığı Hollanda ekibinin yöneticileriyle Giakoumakis'in transferini konuştu. Gelecek sezon Hollanda 2. Liginde yer alacak yöneticiler Beşiktaşlı yöneticiye prensipte evet yanıtını verdi. Torunoğulları 2 gün önce hamile olan sevgilisi Sonia ile dünya evine giren Yunan golcüye menajer Luanis aracılığıyla bir hediye bile gönderdi. Bu arada Hollanda'da gol kralı olan Giakoumakis hiç bu kadar çok gol atmadım ama keşke bu goller bizi kurtarmış olsaydı dedi ve şöyle devam etti. İlk 15 maçtan sonra sezonun tadını çıkarabileceğimizi düşündük ama ardından üst üste yenilgiler geldi. İlk hedefim ligde kalmaktı, gol kralı olmak değil. Bu yüzden gol krallığının tadını çıkaramıyorum. Sanırım gelecek sezon takımımla devam etmeyeceğim. Menajerim çok fazla teklif olduğunu söylüyor. Benim için en iyi kararı verecektir. Yeniden Şampiyonlar Ligi'nde oynamak isterim. Bu her futbolcunun hayali dedi. Sizce bu oyuncu Beşiktaş'ta başarılı olur mu? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Beşiktaş'ta bir başka gündemde kaleci arayışları. Bu bağlamda Beşiktaş'a Mert Günok önerildi. Bu sezon takımın 20 yaşındaki genç file bekçisi Ersin Destanoğlu'nun ismi ön plana çıktı. Başarılı kaleciyi sezon boyunca yakından takip eden birçok Fransız kulübünün girişimlerde bulunması sonrasında Beşiktaş'ta yeni bir numara konusunda çalışmalara başladı. Bu gelişmenin ardından Kara Kartal'a menajerler aracılığıyla Başakşehir'in milli kalecisi Mert Günok'un önerildiği ortaya çıktı. Bu sezon takımında istediği kadar forma şansı bulamayan 32 yaşındaki eldivenin 2 yıl daha kontratının bulunmasına rağmen turuncu lacivertlerden ayrılık kararı aldığı bildirildi. Siyah beyaz yönetimin yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak olmaları sebebiyle deneyimli bir kalecinin alınmasına olumlu baktığı öğrenildi. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın ise sadece Ersin'in ayrılması halinde yeni kaleci transferine yeşil ışık yakabileceği kaydedildi. Süper Lig'den Trabzonspor'un da radarında bulunan Mert Günok'un İstanbul'daki yaşantısından memnun olduğu ve Şampiyonlar Ligi faktörü sebebiyle Beşiktaş'a transfer olmaya daha olumlu baktığı öğrenildi. Konuyla ilgili olarak ilerleyen günlerde yeni gelişmelerin yaşanması bekleniyor.
Beşiktaş'ın bir başka transfer bölgesi de forvet. Transfer listesindeki Benteke'den müjdeli haber geldi. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda yeni sezon öncesinde takımını güçlendirmek için düğmeye basan siyah beyazlar forvet hattı için Belçikalı yıldızı listesine almıştı. Ara transfer döneminde kiralanan Cenk Tosun'un dizinden yaşadığı sakatlık sebebiyle yılı kapatması, Cagliari'nin kanat hattında görev alması ve Vincent Aboubakar'ın geleceğinin belirsizliği sonrasında ilk hedef Christian Benteke olarak belirlenmişti. İngiltere Premier Lig ekibi Crystal Palace'ın formasını giyen 30 yaşındaki futbolcuyla menajeri aracılığıyla ilk teması kuran Kara Kartal'a dünyaca ünlü isimden müjdeli haber geldi. Adada 5 yıldır formasını giydiği Crystal Palace'ın yeni sözleşme teklifini henüz kabul etmeyen Benteke'nin Premier Lig temsilcisiyle yollarını ayırabileceği bildirildi. 1.90'lık golcünün yeni bir maceraya hazır olduğunu ilettiği menajerinden gelen teklifleri değerlendirmesini istediği ifade edildi. Tecrübeli futbolcunun kendisine talip olan kulüpleri değerlendirip Belçika formasıyla yer alacağı Euro 2020'den sonra geleceğiyle ilgili olarak kesin kararını vereceği kaydedildi. Crystal Palace'tan geçen sezon yıllık 4 milyon pound kazanan Benteke'ye siyah beyazların ödeyebileceği maksimum maaşın bonuslarla birlikte 3 milyon euro seviyesinde olduğu konuşuluyor. Yönetim bu transferde takımın gelecek sezonda Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak olmasına güveniyor. Benteke'ye başta İtalya'dan olmak üzere birçok teklif olmasına rağmen Beşiktaş'ın Devler Ligi faktörü sebebiyle Benteke'ye İstanbul'a gelmeye ikna etmeye planladığı belirtildi. Beşiktaş iç transferde de Ghezzal'ın kalması için çaba sarf ediyor. İşte Ghezzal'a yapılan teklif. Siyah beyazlarda gözler transfere çevrildi. Devler Ligi geliriyle eli rahatlayacak olan Kartal sezona damga vuran ismin transferini bitirmek istiyor. Beşiktaş'ta Raşit Ghezzal operasyonu resmen başladı. Siyah beyazlar teknik direktör Sergen Yalçın'ın mutlaka kadroda tutulmasını istediği Cezayirli Yıldız için Leicester City ile ilk teması sağladı. Süper Lig'de 17 asist, 8 gole imza atarak şampiyonluk yarışında Beşiktaş'a çok büyük katkı yapan Ghezzal, kulüplerin anlaşması halinde siyah beyaz takımda kalmak ve Şampiyonlar Ligi'nde yeniden sahne almak istiyor. Beşiktaş'ı çok sevdiğini her fırsatta dile getiren 29 yaşındaki futbolcunun Leicester ile bir senelik sözleşmesi kaldı. İngiliz kulübü bu nedenle Ghezzal'ı makul bir bonservis karşılığında elden çıkarmanın planlarını yapıyor. Milliyet'te yer alan habere göre Beşiktaş yönetimi Cezayirli oyuncuyu bonservisiyle kadroya katmayı çok istese de 7 milyon euroluk talebi yüksek buldu. Mali disipline çok dikkat eden siyah beyazların Ghezzal için en fazla 5 milyon euro ödemeyi planladığı ileri sürüldü. Siyah beyazlılar ile İngiliz ekibinin temsilcileri kısa süre içinde bir görüşme daha gerçekleştirecek. Leicester City'nin 4-5 milyon euro seviyesine inmesi halinde resmi imzalar atılacak ve Ghezzal bonservisiyle birlikte Beşiktaş'ın oyuncusu olacak. Kulüpler parada anlaşamazsa yetenekli oyuncu transfer için hemen devreye girecek. Beşiktaş ile anlaşan başarılı oyuncu bonservisinde indirim yapılması için Leicester City'ye baskı uygulayacak.